Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Pandemiden tabii en ağır darbe alan sektörlerden biri turizm oldu. Biz de bugün turizmde kayıplar ne oldu, hedefler neydi ve öngörüler ne yönde diye uzmanımıza soracağız. Konuğumuz Tur Operatörleri Platformu Sözcüsü Cem Polatoğlu. Cem Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Cem Bey, öncelikle sizden bir çerçeve çizmenizi rica edeceğim. Hedefler neydi pandemi öncesi bu yıl için ve kayıplar ne oranda oldu?
Çerçeveyi çok dar tutacağız. Çünkü hedeflerimiz tabii ki iki bin on dokuz bile geçmekti. Neydi iki bin on dokuzda bizim kazancımız? otuz beş milyar dolar. Gelen turist sayısı neydi? elli iki milyon turist gelmişti. Hedefimiz yüzde on, yüzde on beş sayıları arttırmak. Bazında arttırmak, hem gelen turist sayısını arttırmaktı. Ona göre hazırlıklarımız da tamdı. Ocak güzel gitti. Şubat'ta rezervasyonlar tavan yapmaya başladı. Mart ayına geldik. Pandemiyle birlikte hiç ummadığımız bir şey meydana geldi. Turizmde alışığız biz krizlere. Yani Türkiye'de sekiz on büyük kriz atlattık. Ama her bir krizi üç ayda, beş ayda, en büyüğünü altı ayda atlattık. Ve tekrar yokuş yukarı çıkmaya başladık. Bu sefer öyle olmadı. <clears throat> onuncu ayı doldurduk turizmde ve yaprak kıpırdamıyor. Yani en kötü krizde bile bir şekilde gelişler, gidişler söz konusuydu. üç beş bir şeyler olurdu. Şimdi artık hiçbir şey olmuyor. Telefonlar çalmıyor. Ee, sektör çok kötü durumda. Yani Ocak, Şubat'ta yaptıklarımız dahil bugüne kadar geçen sene yaptığımız cironun yüzde yirmisini yapamadık bile. Öyle söyleyeyim size. Gelen turist açısından da baktığımızda öyle. Gelen yüzde yirmi de ağırlıklı ticari amaçla gelen turistler veyahut da kapı komşumuz mesela Bulgarlar, mesela Yunanlılar, Gürcüler, e, Suriyeliler, İranlılar açıkçası ve çok az sayıda yazın gelen Rus, Ukrayna ve bir kısım da İsrailli e, turistler oldu. Bunun dışında sezonu dediğim gibi yüzde seksen üzerinde kayıpla ka- kapattık. Hem maddi açıdan yani gelir açısından hem de gelen turist sayısı açısından.
Evet, peki aslında daha önce vaka sayıları düşmeye başladığı zaman yazın biraz daha umutluydunuz. Sizin meslektaşlarınız da öyle. Kış turizmiyle Kasım Aralık gibi belki biraz canlanma olur diyordunuz. Fakat tabii vaka sayısı arttı ve ikinci kapanmalar başladı. Türkiye'de de yurt dışında olduğu gibi. Buradaki süreç nasıl işliyor? Sırf tabii oteller, mekanlar olarak değil, daha geniş bir pazar var orada. Restoranlar da kapandı, pek çok esnaf da bu durumda işsiz kaldı. Nasıl değerlendirirsiniz buradaki durumu?
Çok güzel söylediniz. Hakikaten Temmuz, Ağustos'ta çok umutlandık biz. Hatta rezervasyonlar Eylül'e, Ekim'e gelmeye başladı. Eylül ayı da çok güzel geçti. Hatta Eylül ayı, hatta Ekim başı bile e, geçen sene iki bin on dokuza göre çok daha iyi geçti. İnanılmaz çünkü hani milletin bir beklentisi vardı. Nisan'dan itibaren turist gelirdi. Hiç gelemedikleri için onlar rezervasyonlarını Eylül ve Ekim'e sarkıtmışlardı. Biz o umutla devam ederken birden bu salgın bizim ülkemizin dışında başlayarak bizim ülkeye kadar devam etti ve e, tüm rezervasyonlar iptal olduğu gibi otellerimiz de tekrar kapanma dönemine girdi. Tekrar sıfırladık diyebilirim. Özellikle e, güney bölgelerimiz bu konuda çok muzdarip oldular. E, yani darbe darbe büyük açıkçası turizmde.
Evet, tabii turizmin beslediği pek çok alan var. İsterseniz biraz burayı da açalım. Eee, gıdada, diğer yerlerde, hediyelik eşya, her şey aslında turizmi besleyen, turizmin beslediği kollar.
Evet.
Eee, buradaki durum nedir?
E, şöyle elli iki sektörle biz e, birbirimizi besleyen e, bir e, sektör bu açıkçası turizm. Yani şöyle düşünün, e, elli iki elli üç milyon turist geldi Türkiye'ye. Bunlar her biri günde bir yumurta yese günde e, ne kadar yumurta yenir, ne kadar çiftçiye faydası olur, e, ekmek yese ne kadar faydası olur. Yani tarımdan, rent-a-car'ına, hediyelik eşyasından, restoranına, e, işte tekstilinden aklınıza gelen tüm bir sürü işte elli küsür sektöre çok faydası var. Onu bırakın ihracata e, faydası var. Yani Türkiye'de bir malı kullanıyor, aa demek ki güzelmiş bu mal deyip kendi ülkesinde o malı almaya başlıyor açıkçası. Yani sadece böyle gelen turistten e, kazanılan sıcak paraya bakmamak lazım. İhracatımıza da çok büyük faydası oldu dünyanın her tarafında. Bir de çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi Avrupa Birliği'ne bizi istemiyorlar diye bakıyoruz ama bir e, ankete göre Avrupa Birliği'nde Türkiye'yi ziyaret edenlerin yüzde seksen beşi Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesini istiyor. Ama Türkiye'yi hiç ziyaret etmemiş kişilerin de yüzde seksen beşi, yüzde seksen yedisi daha da fazlası Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesini istemiyor. Yani sadece maddi değilmiş demek ki kazancımız, manevi olarak. Yani biz ne kadar çok turist taşırsak Türkiye'ye,
Evet, biraz da bilinirlikle, evet, biraz bilinirlikle, belki biraz daha reklamla, daha fazla turist çekerek bu algıyı bile değiştirebiliriz o zaman, öyle mi?
e tabii insanlar sıcaklık duyuyor. Yani bir de şöyle bir olay, şöyle bir algı da yıkmak lazım. Yani ucuz turist gelmesin. Ya niye gelmesin? E, şeyi biliyoruz değil mi? Margaret Thatcher Demir Lady vardı. O, o bir senelerin backpacker, yani sırt çantasıyla Türkiye'ye gelen biri. E, keza Almanya Başkanı, Başbakanı, şey, e, şansölyesi Merkel. O da sırt çantasıyla Türkiye'ye öğrenciyken gelmiş bir hanımefendi. Bu yüzden Türkiye'ye sıcak bakıyorlar. E, Margaret Thatcher da Türkiye'ye çok sıcak bakan bir insandı. Amerika'da bir sürü senatör, Türk dostu, hepsi zamanında Türkiye'ye gelmiş, Türkiye'ye gezmiş, Türk insanını tanımış, yemeğimizi yemiş, e, kahvemizi, çayımızı içmiş.
e, insanlar. E, onların sempatileri tabii ki diğer insanlara göre çok fazla. O yüzden hani turist ayrımımız yok. Bize e, dünyanın en zengin adamı da gelsin ama sırt çantalı da gelsin. Hepsinin başımızın üzerinde yeri var.
Evet. Peki Cem Bey, e, aşı çalışmaları tabii şu an, e, tüm dünyanın gündeminde, e, turizmin de tabii ki gündeminde. Bu aşı çalışmalarından çıkacak sonuçlar, e, nasıl etkiler aşı çalışmaları, bunlar, e, artık aşılanma başladıkça sonuçları, e, sektörü nasıl etkiler?
Olumlu etkileyeceğini düşünüyoruz. E, gerçi bu söylenene göre aşı altı ay süre içerisinde tekrar edilmesi gerekiyor. E, bir de dünyanın yüzde altmışı aşılanmadıkça bu illetten e, pek pek kolay kolay kurtulamayacağız gibi geliyor. Zaten bu mikrobun yok olma şansı gözükmüyormuş. Yani nasıl grip yok olmadı, bu da işte bir nevi öyle bir virüs, bu da yok olmayacak ama yüzde altmışını aşılarsak e, en azından daha rahat seyahat etme özgürlüğüne kavuşacağız gibi gözüküyor. Peki dünyanın yüzde altmışı ne kadar süre içerisinde aşılanabilir? O iki sene gibi gözüküyor. Yani iki senede dünyanın yüzde altmışı aşılanabilir gözüküyor. Ama ne yapacağız biz? Şimdi I A T A yeni bir kural açıkladı. Tarihini tam belirtmedi hangi tarihten başlayacağını, ancak uçaklara sadece aşı olmuş kişiler binebilecek, uçak bileti alabilecek. Bu tabii olumlu. An itibariyle birçok ülke zaten P C R testiyle sizi alıyor ama siz de acaba taşıyıcı mısınız o anda belli olmuyor. P C R testi oluyorsunuz. Üç gün süre içerisinde sizi alıyorlar. Peki o üç gün içerisinde siz eğer e, bir e, virüs kaptıysanız o belli olmuyor. Hani çok sağlam değil açıkçası. Bu nedenle yani aşı kontrolü, aşı karnesi kontrolüyle e, uçaklara alınması bana da çok mantıklı geliyor. Zorlanacaklar mı?
Peki bu daha genişletilebilir mi?
Zorlanacak.
Uçaklar, hava yolları dışında belki tesislerde de kullanılabilir mi? Böyle bir hazırlık var mı?
Elbette var. E, hatta biyo pasaport istiyor birçok yer. Bu arada demin bahsettiğim yani aşı kağıdı olup girenler, e, girebileceklere iki tane havayolu şimdiden onay verdi. İki tane havayolu sadece aşı olanları almaya başlayacak yılbaşından sonra açıkçası. Bir tanesi Avustralya Hava Yolları, bir tanesi de İsrail Hava Yolları. Bu iki havayolu sadece P C R testi ve e, aşı olanları e, uçaklarına alacaklar. Otellerde de aynı önlemler olmaya başlayacak yavaş yavaş. Ancak e, aşı olanlar otellere alınabilecek. E, şimdi zaten aslında hani turizmde biraz da parası olan gezebiliyor. Parası olan da aşı yaptırabilecek. Birçok ülkede parayla satılacak çünkü aşılar. E, yaşını, e, yaş itibariyle ücretsiz e, olamayanlar bu aşıyı eczanelerden alıp yaptırabilecekler. O nedenle birçok ülke kendi kapasitesinin, ilk kapasitesinin dışında da aldılar açıkçası aşıları. E onlar hiç olmazsa bizlerin e, müşterileri olacak.
Evet, bir güvenli turizm diye bir kavram girdi tabii yine pandemi sonrası hayatımıza. Öncelikle bu güvenli turizm nedir? Neye göre tesisler bunu alıyor ve, e, bundan sonraki süreçte de hayatımızda artık olacak gibi gözüküyor. Biraz açabilir misiniz bu konuyu?
Tabii kesinlikle olacak. İlk başta hani şöyle yaptılar. Ee, e, bir sertifika gibi bir şey bu açıkçası. İşte şu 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 şunları tamamlayanlar e, bu sertifikayı alabilecek dediler. Güvenli turizm sertifikasını alabilecek dediler. İlk önce bir zorunluluk yoktu. E, daha sonra otuz odası olan tüm otellere bu zorunluluk getirilmeye başladı. Tahmin ediyorum çok kısa süre içerisinde turistik olan tüm tesislerde bu sertifika zorunlu kılınacak. Nedir bu sertifika? E, işte hijyen koşulları tamamen yerine getirilecek. E, giriş çıkışlarda sağlık kontrolü yapılacak. Tabii ki e, aşı çalışmaları. E, hiçbir zaman açık büfe olarak e, servis yapılmayacak. Servis tek bir kişi tarafından veya işte çok büyükse e, belirli sayıda kişiler tarafından müşteriye tek tek yapılacak. E, kalabalık alanlar kullanılmayacak. E, plajlarda belirli mesafelerde şezlonglar olacak. İnsanlara, havuzlara da belirli sayıda kişiler girebilecek. Yani o havuzun büyüklüğüne göre işte e, ona göre insan alacaklar artık e, e, havuzun büyüklüğüne göre o karar verilecek. Yani bu tür e, doktor bulunduracak belirli sayıdan itibaren otuz kişiyi aşkın e, otellerde yirmi dört saat bulundurmak zorunda bir de birçok otel, galiba sayısı yüzü geçen otellerde. Yani bu tür önlemleri alanlara güvenli e, sertifikası veriliyor Turizm Bakanlığı tarafından. Bu dünyanın birçok yerinde de yapılmaya başladı ama Türkiye ilk adımları atan ülkelerden biriydi açıkçası.
Evet, peki diğer ülkelere göre Türkiye'deki önlemler nasıl? Kıyaslarsak eksiği fazlası veya, e, sizin öneriniz var mı biraz daha geliştirilmesi yönünde?
Valla bu önlemleri uygulayan ilk ülkelerden biri biz olduk açıkçası. Diğer ülkeler halen bu önlemleri uygulamıyorlar. Biz bu önlemleri uygulamaya başlayalı işte Haziran'dan bu yana uygulamaya başladık. Yani aylar oldu. Kaç ay oldu? Neredeyse altıncı aydır uyguluyoruz. Daha henüz böyle bir uygulamaya geçmemiş bir sürü otel görüyoruz. Ha, daha ileri düzeyde var mı? Var. Ee, mesela e, Marsilya'da e, bir arkadaşımdan e, fotoğraflar gelmişti o tarihlerde. Örneğin açık büfe de vermiyorlar. Paket olarak veriyorlar e, müşterilerine, yemeklerini. E, hani alınan ekstra önlemlerden biri bu. E, garson hiçbir zaman eliyle servis yapmıyor. Arabaya koyuyor. Böyle trolley dedikleri e, arabalar var. Hani servis arabaları. O servis arabayla size ne istiyorsanız yemeğinizi, içeceğinizi, içkinizi, çayınızı, kahvenizi öyle getiriyor ve siz alıyorsunuz. E, bu şekilde bir önlem bulmuşlar. Asla e, tuzluktu bilmem neydi falan böyle bir şey yok. Her şey tek kullanımlık. Ha, bu gibi önlemler hani bizde de Türkiye'de de bunlar var ama hani olmayan yerler de var. Ee, ama Türkiye çok çok iyi. Diğer ülkelerle kıyasladığımızda bir tık öndeyiz açıkçası.
Evet Cem Bey, bir de tatil tercihleri tabii etkilendi. Sıklıkla konuşmuştuk sizinle bu konuyu. Ee, daha fazla yazlıklara yönelindi ya da, e, gemi turlarına yönelindi diye. E, bu tercih değişikliği sürer mi? Çünkü malum bir sürü otel de var. Hatta bazı veriler var. Bu yılın ilk üç çeyreğinde turizm tesislerindeki elektrik tüketimi, e, yüzde elli beş düşmüş. Yani ciddi bir rakam, bu da çalışmadıklarını gösteriyor. Bu tercih değişikliği otelleri de etkiler mi? Nasıl sürer?
Ya pandemiyle birlikte örneğin Antalya'daki otellerin yüzde ellisi daha fazlası şalteri indirdi. Tabii ki elektrik tüketimi yüzde elli düştü otellerden en azından. E, açık olan otellerin de bir kısmı <clears throat> yarım kapasiteyle çalıştılar ve bu e, pik sezon dediğimiz Temmuz, Ağustos, hadi Eylül'den sonra onlar da kapattılar. Açık olan hakikaten birkaç otel var diyelim. Örneğin şimdi yılbaşı ve yüksek sezonlardan biridir yılbaşı bizim için. E, baktığımız vakit Antalya'daki otellerin açık olan otellerin sayısı yüzde onu geçmiyor açıkçası. E, yüzde doksan demek ki şalteri indirmiş durumda. Tabii ki elektrik kısıtlaması da olacaktır. Bu birçok ören yerinde de bu şekilde.
Evet, peki iki bin yirmi bir beklentilerini sormak istiyorum sektörün. E, her şey yolunda giderse tabii aşı çalışmalarının da gidişatına göre mutlaka etkilenecektir. Az önce bahsettiniz. iki bin yirmi bir hedefleri nedir?
Ya, turizm umutla yaşayan bir sektördür açıkçası. Umutsuzluğa kapılıp tamam biz bittik, gittik, öldük falan diyen, diye, diyebilen bir sektör değil dememesi lazım. Ee, ama tabii ki birazcık da destek lazım turizme. Yani şimdi bakıyoruz, yok o e, sektöre kira desteği, bu sektöre kredi desteği, bu sektör, diğer sektöre hibe. E, ama on aydır telefonları çalmayan turizm şirketine hemen hemen hiçbir şey yok. Yani bir kere bu ayrımcılığı e, biraz e, değiştirmek lazım. Çünkü hani turizmciler, e, diyoruz biz saksıda yetişen insanlar değiliz turizmciler. Yani her birimiz işte belirli okulları bitirmiş, birkaç dil bilen, dünyayı bilen, e, Türkiye'ye turist getiren e, ve Türkiye'nin kat, en büyük katma değerini sağlayan insanlarız. E, diğer sektörlerle kıyasladığımız vakit bizim yüzde yüze yakın katma değerimiz var. Bir restorana e, giren insan yediği içtiği yüzde yüz Türkiye'ye kalan bir paradır. E, ören yerine giriyor, müzeye giriyor turist, otuz dolar para veriyor, otuz dolar, otuz da Türkiye'ye kalıyor. Ama öbür taraftan deri ceket satıyorsunuz diyelim ki yüz dolara. E bunun doksan dolarını zaten yurt dışına biz e, ithal için, deri ithalatı için veriyoruz. Yani onun katma değeri on dolarken veya işte yüzde onken e, bizde birçok yerde, birçok e, noktada turizmde yüzde yüz. O yüzden turizme daha önem verilmeli ama öyle gözükmedi an itibarıyla. Hiçbir şekilde bir e, hani e, kendimizi bir farklı hissetmeyi bırakın, eşit hissetmedik. Her sektöre eşittik.
Peki Cem Bey, bu konuya girmişken sektördeki durumu size sorayım.
Bir de işin kötü tarafı,
E, sektördeki kayıp nedir? Yani, e, bir sürü esnafın, bir sürü iş yerinin, e, kepenk vurduğunu duyuyoruz artık. E, turizm sektörü özelinde kayıp nedir bu pandemiden dolayı?
Kötü. Şöyle on bir bin seyahat acentası vardı. An itibariyle kapısı açık olan, iş yapan demiyorum, kapısı açık olan yani batmamış diyeyim daha amiyane tabirle sadece beş bin kişi kaldı. E, on bir binden altı bine gitti, kaldı beş bin. Belki bu binler gittikçe de daha azalacak. Önümüzde kötü e, bir e, kış bekliyor bizi açıkçası. E, çalışan sayısına baktığımız vakit e, bir milyon dört yüz bin çalışanı vardır net olarak turizmin. E, bir milyon dört yüz bin çalışandan iki yüz iki yüz elli bin çalışan kaldı. Diğerleri işlerini kaybetti. E, sadece Antalya bölgesi için söyleyeyim. Antalya bölgesinde on iki ay çalışan turizmcilerin yüz kırk beş bini işini kaybetti. on iki ay çalışan turizmcilerin. Sezonluktan bahsetmiyorum. Yani e, baktığınız vakit e, sektörlerin içerisinde belki de en kötü durumda olan biziz. Yani restoran bir şekilde e, paket servisiyle işini yürütüyor, market yürütüyor, A V M yürütüyor, taksi şoförü yürütüyor. E, bi, bi, biz yürütemiyoruz. Yani birazcık da birazcık bize bakılsın istiyoruz açıkçası.
Peki nedir talebiniz sizin?
Ha, ağlamayana meme vermezler. Onu da biliyoruz yani. Nedir talebimiz? Biz çok şey istemiyoruz. Biz hibe de istemiyoruz. Bakın bize hibe de vermesinler. Bizim seyahat acentası belgelerimizin değeri yüz bin Türk lirasıdır. Biz diyoruz ki bakanlık mı yapar? Ticaret Bakanlığı mı yapar? Bizim belgelerimizin değeri taksi plakası gibi düşünün yüz bin liradır. Biz diyoruz ki kardeşim bize yüz bin lira para verin ve belgelerimizi temlik edin. Yani rehin alın. Biz bu yüz bin lirayı işler açılana kadar bir şekilde kiramızı ödeyebilelim, ayakta duralım, personelimize işte bin lira, bin yetmiş lira para ödeniyor ödülün on on beş bin lira alan insana. Mümkün değil. Onlara biraz da biz takviyede bulunalım vesaire, elimizde tutalım. Dükkan açık dursun. Ee, ve e, bizi pandeminin sonuna kadar bir şekilde idare etsin. Hah, ne zaman biter bu pandemi veya ne zaman işler açılmaya başlar? Ben kredimi, faizi neyse, bakın ne hibe istiyorum, ne hibe istiyoruz, ne sıfır faizli kredi istiyoruz. Faizi neyse ama o tarihten itibaren ben ödemeye başlayayım bu yüz bin liramı. Bize evet kredi desteği verildi, faiziyle verildi. Güzel ama alan arkadaşlarımız da oldu mu? Oldu. Peki ne oldu? Hemen ertesi ay işte e, elli bin lira para verildi diyelim. Hemen ertesi ay e, beş bin lira ödeme istemeye başladı. Ya adam bir, bir lira cebine girmemiş. Ne beş bin lira? Öbür ay bir daha beş bin lira. Öbür ay ödeyemedi. Bu sefer onların da faizleri binmeye başladı. Protesto olmaya başladı. İşte e, kredisi dönmeye başladı. Ve adamlar çok kötü duruma düştü. Düne kadar otuz sene hiçbir şey olmayan adam bankaya e, telefon açıp bu adam hakkında rant saymanı istedi. Yok, kredisini ödeyemedik diyecekler. E, kötü bir şey oldu. Yani bırakın o yüz bin lira nasıl olsa garantisi sizde. E, temlik ettiğiniz belgelerimizi. Biz ne zaman müsait olursak, yani ne zaman açılırsa işler size ödeyelim, belgemizi geri alalım. Faiziyle ödeyelim.
diyoruz.
Evet, talebinizi buradan tekrar duyurmuş olalım biz de ve iki bin yirmi bir hedeflerine tekrar dönmek isterim Cem Bey. iki bin yirmi bir hedefi nedir, e, Türkiye'nin? Hani biraz daha, e, canlılık bekliyoruz tabii aşı çalışmalarından dolayı ama Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un bir açıklaması vardı. Türkiye turizminin yüzde yüz büyüyeceğini öngören bir açıklamaydı. E, siz sektörün içinde neler görüyorsunuz iki bin yirmi bir için?
Demin de demiştim, turizm e, hakikaten umutla yaşayan bir sektör. Sayın Bakanımız da umut aşılamış. Sağ olsun, hakikaten başarılı bir bakan kendisi. E, biz de aynı umuda devam edelim. yüzde yüz hatta yüzde iki yüz büyüyelim diyelim. E, geçen seneye göre ama bu bize bağlı da değil. Biraz da Allah'a bağlı açıkçası. Allah izin verirse ve bu beladan kurtulursak yüzde seksen kaybımız olduğuna göre demek ki biz yüzde dört yüz gibi bir artış bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Hani yüzde yüz değil yüzde dört yüz diyelim biz bizim beklentimizi ona göre. Ama tabii ki bir kere bakış açısı artık değişti turizme. Öyle bin kişilik otellerde konaklamalar falan olmayacak gibi geliyor. Her şeyin başında yazlıklarda bir konaklama olacak. Burada da bir düzenleme gerekiyor. Daha evvel de bahsetmiştik. O hani emlakçıların, yabancılara emlakçıların değil, dil bilen, sertifikalı ve, ve bakanlıkta teminatı olan kişiler tarafından yabancılara evler kiralanmalı.
Evet.
Bu çok önemli. Çünkü e, Amerika'ya baktığınız vakit böyle. E, hani yazlık ev kiralanmada pik olan ülkelere baktığınız vakit. İtalya böyle, İspanya böyle, Fransa böyle. En önüne gelen ev kiralayamaz. E, bizde e, benim Bodrum'da evim var. Bir bakıyorum e, bütün yabancılar emlakçılarla dertte. Neden? Emlakçı tabii ki dil bilmiyor. Bilse oraya yazdıklarıyla e, kadının gördükleri çok farklı şeyler. Denize sıfır diye bir ev vermiş. bin beş yüz metrede en tepede bir ev e, vermiş adam. E diyor site sıfır ama denize. E adam diyor ki ben haklıyım. Kadın diyor ki ya neresi kardeşim, ben bin beş yüz metreden buraya geliyorum her gün. Arabam yok ki benim diyor Türkiye'de diyor. Sıfır diye geldi. Bir başı derde girmemiş emlakçıyla hiçbir yabancı yok. Bu sonuçta döndüğü vakit e, yabancı benim işte e, Türkiye'de beni emlakçı Abdülhamit dolandırdı demiyor. Beni bir Türk dolandırdı diyor. Türkiye'de dolandırıldım diyor. Bu yüzden bu çok önemli. Yani bakanlığın bir an evvel buna el at.
Evet, imaj için de oldukça önemli.
Bakanlığın buna bir an evvel el atması. Nasıl her gelen önüne turist getiremiyor, işte gezi yapamıyor. O da bir teminatta ve bakanlık e, sertifikasına bağlıyız biz seyahat ajantaları. Yabancı ev kiralayan emlakçılar da bu şekilde olmalı ve bence Türkiye Seyahat Ajantalar Birliği'ne bağlı seyahat ajantaları emlak sertifikası alıp bu işi yapabilmeli. Ki dünyada bu böyledir.
Evet, peki. Peki Cem Bey, bu, e, yazlık ev kiralamalarında az önce güvenli turizmden bahsetmiştik. Yazlık evlerde de böyle bir sistem var mı ya da getirilmesi planlanıyor mu?
Vallahi şimdi e, reklam gibi olmasa ama bir sistem var dünya. Ev kiralama sistemi.
Hı hı.
Hı hı. Türkiye'de de sadece yazlıklar için buna benzer bir sistemi ilk kim kurarsa e, dünyanın en zengin adamlarından biri olacaktır. Çünkü Türkiye'de e, kişi sayısına baktığımız vakit dünyada en çok yazlığı olan ülkelerden biriyiz. dört buçuk milyon yazlık var kayıtlı. Kayıtlı olanlar bunlar. dört buçuk milyon. Muhteşem bir turist ağırlama kapasitesi demektir bu. E, sistem de buna göre kurulmuştur. E, yerleri de güzel yerlerdir. Vallahi bir an evvel harekete geçilmeli diyorum. Geçen yazı kaçırdık ama en azından bu yaz kaçırılmaması lazım.
Evet. Çok teşekkürler Cem Bey yayınımıza katıldığınız için. Pandeminin en ağır etkilediği sektörlerden biri olan turizmi konuştuk. Konuğumuz Tur Operatörleri Platformu Sözcüsü Cem Polatoğlu'ydu. Bir başka yayında güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.